Hepinize merhaba. Umarım iyisiniz. Bazen bir maç izliyorum. Sonra o maçı gerçekten izledim mi diye düşünmeye başlıyorum. Niçin böyle bir giriş yaptım? Çünkü bahsettiğim ya da bundan sonra bahsedeceğim maçlarla ilgili olarak öyle tuhaf yorumlar ortaya çıkıyor ki ve <laughs> hiç tahmin edemediğim açıklamalar yapılıyor ki şaşırıyorum. Ben acaba bu maçı izlemedim mi diye düşünüyorum. Bu his dün gece de uyandı içimde. Beşiktaş Borussia Dortmund maçını kastediyorum. Beşiktaş Borussia Dortmund maçından sonra yapılan açıklamalara baktığımda sanki <clears throat> pozisyonları bulan, maçı beşe altıya getirebilecek takım, rakip takım Borussia Dortmund değilmiş gibi bir izlenime kapıldım. Yani maçı izlemesem ve sadece söylenenlere baksam böyle düşünürdüm herhalde. Ama ben maçı izledim. Yani yanılmıyorum, hayal falan görmedim. Maçı izledim. Beşiktaş Borussia Dortmund'a sayısız pozisyon verdi. Vermek zorunda kaldı. Çünkü Borussia Dortmund tempo gücü çok yüksek. Doğrudan hücuma giden, geçişleri kusursuz yapan ve basarak, üçüncü bölgede basarak rakibini baskılayan ve bunun sonucunda da pozisyon bulup gol bulan bir takım. Ama dün kötü oynadılar. Gerçekten Borussia Dortmund belki de bu sezonki Leverkusen maçını örnek gösteriyorlar değil. Borussia Dortmund belki de en kötü maçını oynadı. Buna rağmen iki bir kazandılar. En kötü maçını oynamış olmasına rağmen farkı üç dört beşe de çıkartabilirdi. Hiç hilafsız söylüyorum bunu. Yani yüzde yüz olarak nitelendirebileceğimiz pozisyonlar buldu. Ee, ve Beşiktaş tabii direnmeye çalıştı ama yetmez. Yani ligde tempolu oynayan, iç sahada özellikle rakibini baskılayan Beşiktaş'ın oyun anlayışı, tempo yapma gücü Şampiyonlar Ligi için yeterli değil. Yani bizim Süper Lig standardımız Şampiyonlar Ligi için yeterli değil. Bu gerçeği görerek hareket etmek lazım. Bu gerçeği görerek konuşmak lazım da. Nitekim Şampiyonlar Ligi'nde gruplar belli olduktan sonra aa Beşiktaş bu gruptan çıkar, İkincilik için en büyük favori ya da bu grupta kesin ilk iki içinde çıkar diyenlere de hayretle bakmıştım. Çünkü elbette ki bir Bayern Münih Barcelona grubunda olmaması ya da Manchester City'nin ya da Real Madrid'in var olduğu bir grubun içerisinde olmaması daha iyidir. Ama bu bahsettiğiniz takımlar Avrupa'nın en iyi ve bütçe olarak Beşiktaş'ın çok üzerinde olan takımlar. Borussia Dortmund Avrupa'nın en iyi hücum yapan ve e, tempo yapabilen ekiplerinden bir tanesi. Dün gördük işte belki oyunun belli bölümlerinde e, Beşiktaş yüzde elli üçlük bir topla oynama oranına ulaştı ama sonuç itibariyle bu bir şey ifade etmiyor. Yani alıp topu saklamanız, yan pas yapmanız bir şey ifade etmiyor. Hücumda var mısınız? on sekiz için ne kadar kullanıyorsunuz? on sekize kaç saniyede inebiliyor futbolcularınız ya da üçüncü bölgede baskı yapıp rakibi çıkartmamak konusunda ne kadar etkisiniz? Bütün bunlarda Borussia Dortmund belki sezonun en kötü maçını oynamış olmasına rağmen etkindi ve sayısız pozisyon buldu. İşte kaleciden döndü, kaleciyle karşı karşıya kalecinin üstüne vurdu. Ee, Borussia Dortmund'da oyuncular üç tane pas seçeneği varken vermedi ve çok kötü bir gol vuruşu yaptı. Altı pasın üzerinden direği nişanladı, boş kaleye atamadı vesaire vesaire. Yani üç, dört, beş olabilirdi.
Ee, ve Beşiktaş yapabileceğini maksimum ölçüde yaptı. Ama standardımız bu. Bu gerçeği kabul etmek lazım. O yüzden biz çok iyi oynadık. Bundan sonraki maçlarda çok daha iyi oluruz şeklinde yine e, sunni bir biçimde beklentiyi yukarıda tutmamak lazım. Nitekim Şampiyonlar Ligi maçı baş maçları başlamadan önce Sergen Yalçın bir röportajında buna işaret etmişti. Yani taraftarı da çok yüksek beklentilere sokarak e, bu gruptan çıkarız dememeliyiz. Bu söylem yanlış bir söylem. Çünkü Şampiyonlar Ligi gerçekten çok zor. Dünyanın en zor yarışma grubu demişti. Ben zaten bunu yıllardır söylüyorum. Çünkü görüyorum yani ışık hızıyla giden forvetler var Şampiyonlar Ligi'nde. Dünyanın en iyileri, seçilmişleri geliyor bu lige. Dolayısıyla Borussia Dortmund'u, Sporting Lisbon'u, Ajax'ı bir kenara bırakarak bir favori değerlendirmesi yapamazsınız ki bakmayın Sporting Lisbon'da Ajax'tan fark yedi. Sporting çok iyi bir takım. Yani bugün Beşiktaş'ta Rossi, Sporting'de teknik direktör Amorim'in sağ kanat beki için düşündüğü üç tane isim arasına giremedi ama Rossi Beşiktaş'ın en önemli oyuncularından bir tanesi. Hatta oyun kuran bir defans oyuncusu. Yani sağ bek olmasına rağmen e, oyun kurgusunda çok etkin olan bir oyuncu. Dolayısıyla arada kadro açısından da böyle bir büyük fark var. Yapılanma ve e, tempo yapabilme, oyunu yönetme, dominant olabilme e, meziyeti açısından da fark var. Hayal görmemek lazım. Gerçekçi davranmak lazım. Beşiktaş iyi mücadele edecek e, ve istediği sonuçları almaya gayret edecek bundan sonraki maçlarda. Ajax öyle yine. Ajax belki çok yüksek bütçelerle kurulan bir takım değil ama misyonları bu. Daha mütevazı bütçelerle kuruyorlar takımlarını ama iyi oyuncuları alıyorlar. Bunları satıyorlar, para kazanıyorlar ve Avrupa Kupalarında da her zaman varlar. İki sezon önce de yarı final oynamışlardı. Gerçekçi davranmak lazım. Dünkü sonuç kötü bir sonuç değil bence Beşiktaş adına. Hatta beraberlik olsa en iyi sonuçtu. Bence mükemmeldi. Ama iki birlik mağlubiyette kötü değil, iyi diye nitelendirebileceğimiz bir sonuç. Böyle düşünüyorum ben maçla ilgili olarak ve yapılan yorumda işte galip de gelebilirdik, o da olurdu, bu da olabilirdi şeklindeki sözleri de böyle hayretle karşılıyorum. Yani öyle bir maç izlemedim ben ya da ben izliyorum anlamıyorum. İzlediği maçı anlamayan, futboldan anlamayan bir adamım, bilmiyorum hangisi doğru. Montero'yu tebrik etmek lazım. Daha önce Atletico Madrid'de iki tane Şampiyonlar Ligi maçı oynamıştı. Bir tanesinde Dortmund'u yendikleri maçta sonradan oyuna girdi. Bir de Kulüp Brugge maçında doksan dakika oynamıştı. Şampiyonlar Ligi tecrübesi var aslında bu oyuncunun. Ee, çok mücadeleci bir futbolcu olduğunu gösterdi. İşte İspanyolların bu özelliği iyi bence. Ee, rakip ne kadar baskın olursa olsun, ne kadar mücadele ediyor ve oyunu force ediyor olursa olsun geriye düşseniz bile mücadeleyi bırakmayacaksınız. Montero, Montero herkese bunun örneğini gösterdi ve sonunda da bu iyi futbolunu, mücadeleci futbolunu attığı kafa golüyle taçlandırdı. Onu kutlamak lazım. Bence Vida döndükten sonra Wellington'un yerini Beşiktaş'ta Montero alacak. Başarılı bir oyuncu. Zaten Atletico Madrid'de onun Beşiktaş'ta maksimum maç oynaması şartıyla transferine izin vermişti. Gelelim Galatasaray'a. Dün Fatih Terim çok önemli bir açıklama yaptı Lazio maçı ile ilgili olarak. Şunu söyledi ve ben bu sözü çok önemsiyorum. Belki Trabzonspor maçından sonra yaptığım tespit pek çok kişi için tuhaf kaçtı. Yani tuhaf buldular insanlar yaptığım tespiti. Çünkü ben iyimserim dedim. İyimser olduğum gerçeğini, daha doğrusu iyimserliğimle ilgili düşüncemin arkasındayım. Her zaman da öyle olacak. Oyun içinde aktif dinlenmeyi topla yapabilmeliyiz diyor Fatih Terim. Bu şu gerçeği işaret ediyor. Trabzonspor maçında, öncesindeki Kasımpaşa maçında Galatasaray Süper Lig'de üçüncü bölgeyi genç, dinamik, teknik kapasitesi yüksek oyuncularıyla en iyi kullanan takım olduğunu gösterdi. Üçüncü bölgeyi kullanmaktan kasıt efektif, doğrudan çok fazla pas trafiğine girmeden hücuma gitmek, ceza sahasına girebilmek, ceza sahasına inebilmek ve ceza sahasını efektif kullanabilmek. Ayrıca rakibi baskılamak. Rakibi sanki kendi yeri alanındaymış gibi baskı yapmak. Daha doğrusu savunmak. Savunmaktan kastım, üçüncü bölgede baskı yaparsanız bu da bir takım savunması anlamına geliyor. Nasıl yapıyorsunuz? Yani kaleci kısa pasta topu oyuna sokmaya çalıştı. E, rakip takımın defansif orta saha oyuncusu topu alarak dönmeye fırsat bulamamalı. Döndürmemelisiniz onu. Morutan yaptı bunu. İşte Cicaldau defansif özelliği olmamasına rağmen yaptı. Berkan zaten yapıyor. Halil, Halil Dervişoğlu'nu oynattı Fatih Terim. Halil bunu fazlasıyla yaptı. En çok yapan oyuncuydu. Yani üçüncü bölgede sert agresif pres yapan bir Galatasaray var. Ama Fatih Terim ne diyor? Bu çok büyük bir enerji, çok büyük bir efor harcamamıza sebebiyet veriyor. Ne kadar yüklemeleri doğru yapmış olursak olalım, takım bir noktadan sonra, belli bir dakikadan sonra düşüyor. Bu düşüşü engelleyebilecek meziyeti de ortaya koymalıyız. Neydi bu meziyet? İşte aynen şunu söylüyor. Oyun içinde aktif dinlenmeliyi top, aktif dinlenmeyi topla yapmalıyız. Takım bu kadar yüksek tempoda rakibi baskılayan bir oyunla elbette ki golü bulabilir. Trabzonspor'u baskıladı, hataya zorladı, iki tane gol buldu. Ama sonrasında harcadığı enerjiyi yeniden kazanabilmesi için biraz rölantiye alması lazım oyunu. Fakat topu rakibe bırakarak değil. Topu rakibe bıraktığınız zaman defansif arazlarınız daha fazla ortaya çıkar. O bakımdan e, topu doğru kullanma becerisi de göstermeli Galatasaraylı futbolcular, özellikle ön bölgede, birinci bölgede savunmanın merkezinde oynayan ya da sağında solunda oynayan oyuncular basit pas hatalarından arınmış rafine bir futbol örneği vermeliler. Şunu söylemeye çalışıyorum. Topu doğru kullanmalılar. Çok kötü, basit hatalar yapmamalılar. Aldıkları, kazandıkları topu rakibe iade etmemeliler. E, topu iyi kullanarak pas trafiğini, baskı yaptıktan sonra dinlenme alanlarında on dakikalık baskıdan sonra üç dakikalık dinlenme süresince topu doğru kullanmalı Galatasaraylı oyuncular. Yani Barcelona'nın pas trafiğini elbette ki maçın genelinde uygulayamayacak Galatasaray. O başka bir sistem. Ama Fatih Hoca en azından topu kaybetmeme stratejisini ve bu arada da takımı dinlendirme, tekrar e, enerjiyle oyunu force edebilme aralığını bulmak istiyor. O bakımdan Berkan'a oynadığında lig maçlarında Assunçao'ya, Taylan Antalyalı'ya, Cicaldau'ya, ki Cicaldau birazcık daha rakiple gelmeyi, e, defansif olarak da takıma yardım etmeyi öğrenmeli. Morutan'a, Halil Dervişoğlu'na ki forvet e, çok önemli. Tam da Fatih Terim'in istediği gibi geriye geliyor, baskı yapıyor, topu alıyor, e, takımında tutuyor topu. Onlara çok büyük iş düşüyor. Oynadığında Mustafa Muhammed'e ya da Diagne'ye çok büyük bir iş düşüyor.
Bunları yapabilmeliler ve e, bunu yaptığı vakit ben Trabzonspor maçından sonra söylediğim şeyi bir kez daha söylüyorum. Belki tepki çekti, belki kabul etmeyenler oldu, belki de çok fazla işte savunmacı ya da işte Fatih Terim'e övücü yaklaşımlar sergilediğimi düşünenler oldu. Hiç de öyle değil ki Fatih Terim'in gerçek teknik direktörlük performansını göstermesi gerektiğini söyleyerek eleştiriyorum kendisini geçen sezondan bu yana. Dolayısıyla hiçbir, hiçbir şekilde böyle puan toplamak amacıyla ya da basit sayıklarla hareket etmedim. İnandığımı söyledim. Bir kez daha size inandığımı söylüyorum. Galatasaray gelecekte bu bahsettiğim faktörleri bir araya getirirse e, yenilmez bir takım haline gelir. iki binli yıllarda, yani iki bin öncesi dört sezon arka arkaya şampiyonluğun, UEFA Avrupa Ligi şampiyonluğunun geldiği dönemdeki jenerasyona benzer bir jenerasyon oluşturabilir. Çünkü şu anda Galatasaray yirmi dakikada olsa, yirmi beş dakikada olsa üçüncü bölgede rakip ceza sahası içerisinde, rakip yarı saha içerisinde ve ceza sahasında agresif presi, presi, e, sert futbolu e, yıldıran ve rakibi baskılayan ve bunun sonucunda da golü bulabileceği futbol anlayışını en iyi uygulayan takım genç kadrosuyla. Ama yeterli değil. Bahsettiğim faktörler de devreye girmeli. Tamamlanmamış bir oyun anlayışı var. Bu zamanla tamamlanacak ve Fatih Terim'in söylediği önemli bir sözde bu sürecin, yani istediğimiz oyun anlayışına ulaşabileceğimiz, istediğimiz seviyeye gelebileceğimiz, yani takım savunmasını da geliştirdiğimiz, e, dinlenirken de, daha doğrusu hücum yaptıktan sonra dinlenirken de topa sahip olabileceğimiz oyun anlayışına ulaşmamız çok uzun sürmeyecek diyor. Umarım öyle olur. Ee, uzun sürmemesi Galatasaray'ın çok daha az puan kaybıyla bu süreçten çıkıp istediği futbolu ortaya koyup çok istikrarlı bir biçimde ligi yönetmesini sağlar. yüz yirmi dört gün sonra Galatasaray Aslantepe'ye dönüyor. Türk Telekom Arena'nın zeminiyle ilgili görseller paylaşıldı kulüp tarafından dün. Ee, gördüğüm kadarıyla, yani fotoğraflardan çok anlamanız mümkün değil ama gördüğüm kadarıyla e, doğru olmuş. Çünkü Belhanda başta olmak üzere pek çok futbolcunun başını yakmıştı bu zemin ki Belhanda e, çok gereksiz bir açıklama yaparak zeminle ilgili olarak e, fitili ateşlemişti kendisi adına. Dolayısıyla zemin önemli. E, iyi bir zeminde e, teknik kapasitesi yüksek, e, pres yapmayı, e, rakibe karşı agresif olup üçüncü bölgeyi kullanmak isteyen bir Galatasaray takımı performansını ikiye katlayabilir. Bakalım gelişmeler bize neyi gösterecek? Lazio maçından umutluyum ama bu maçta ortaya çıkacak bir beraberliğin de kötü bir sonuç olmaması gerektiğini, mağlubiyetin de e, böyle çok büyük kara bulutların gelmesine sebebiyet vermemesi gerektiğini düşünüyorum. E, umarım Türk futbolu adına hayırlı bir gece olur. Hepinize mutlu günler diliyorum. Bir sonraki videomda buluşuncaya dek hoşça kalın.